Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, parmağım dolama oldu. Yemek yapamıyorum. Yemekler yengemden. Kelle, paça. Şurada da şey var. Ciğer. Heh, güvecin ağzını aç yenge. Güveç de pişirdi yengem. Böyle işte. Evet hanımlar, beyler, yarpız bu. Nane gillerden galiba. Galiba. Kışın kurut, kurutacağım, kışın kaynatacağım limonla, balla. Soğuk algınlığına, gribe çok iyi geliyor. Boğazı çok iyi temizliyor. Şöyle yakından göstereyim. Böyle toplayacağım. Yıkayıp sonra da kurutacağım. Hanımlar halı yıkıyor. Birazdan ben de yıkayacağım. Görünmek istemediler. Saygı duydum. Sesler geliyor. Böyle toplayacağım işte. Böcek de var üzerinde. Evet hanımlar, beyler, halı yıkama işimiz bitti. Yağmur yağ yağdı. Şu anda köprünün altında oturuyorum. Yağmur yağıyor hafiften. Su da akıyor. Hava da gürlüyor. Köy, köy havası çok güzel. Çok özlemişim. Evet hanımlar, beyler, yağmur yağdı. Köprünün altına geldik. Şimdi semaverde çay yapıp içeceğiz. Böyle yağmur hala var. Derenin suyu da akıyor. Hava da bozuk. Semaveri de getirdik buraya. Yok. Aha, sesin çıktı ama. Allah'ım Allah'ım, bunların güzelliklerine bak. Oy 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 oy. Gelen hele o şey de, siyah beyazlıyı çıkar. Ay. <laughs> İle ile üç, üç tane. Öyle öyle benim çok tatlılar. Miyav. <laughs> Hele bunların güzelliğini. <laughs>